Merhabalar, üniversitelerin yapmış olduğu açıklamaları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bu videomuzda ilk olarak Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'ni ele alacağız arkadaşlar. Rektörün yapmış olduğu açıklamaya göre güz dönemi eğitim öğretime 27 Eylül 2021 tarihinde gerekli önlemleri alarak yüz yüze olarak başlanmasına karar verilmiştir. Gençler, bu dönemi sağlıklı biçimde tamamlayabilmemiz için aşılarınızı olmanızı sizden önemli rica ediyoruz. Görüşmek üzere şeklindeki paylaşımlarını yapmışlardır arkadaşlar. Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nde okuyan arkadaşlarınız varsa bu videoları onlarla paylaşarak bilgi sahibi olmalarını sağlayabilirsiniz. Diğer bir üniversitemiz Düzce Üniversitesi. Düzce Üniversitesi'nin yapmış olduğu açıklamaya baktığımız zaman 2021-2022 eğitim ve öğretim döneminde örgün programlarda 4 Ekim 2021 tarihinde yüz yüze eğitime başlanması için gerekli çalışmalarımız yürütülmektedir. Salgının şehrimizde ve ülkemizdeki seyrine ve yerleşkelerimizdeki kapasitelere göre COVID-19 salgınına yönelik tedbirler kapsamında üniversitemiz tarafından gerektiğinde program özelinde yüz yüze ve çevrim içi öğretimler yapılabilecektir. Bu süreç içerisinde siz değerli öğrencilerimizin aşılarınızı yaptırmanızı önemli rica ederiz şeklindeki açıklamalarını paylaşmaktadırlar. Üçüncü olarak İskenderun Teknik Üniversitesi'ne baktığımız zaman eğitim öğretim sisteminin bütün bölümlerde hibrit sistemi esas alınarak yapılacağı, aşı olmamış öğrenci ve akademik personelden PCR testi istenileceği açıklanmıştır arkadaşlar. Profesör Doktor Necdet Budak yapmış olduğu açıklamaya göre Ekim ayının ilk haftası itibariyle yüz yüze eğitime geçmek üzere tüm hazırlıkların tamamlanmış olduklarını bizlerle paylaşıyorlar. Aynı şekilde 11 Ekim'de yüz yüze eğitime başlanacağını, bu açıklamayı da aşılamanın artması adına Ağustos ortasında açıkladıklarında ifade etmektedir. Üniversitelerden net tarihler açıklandıkça sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü genel olarak tüm üniversiteler ya hibrit yöntemiyle ya da yüz yüze bir şekilde üniversitelerinin kapılarını öğrencilere açmaktadır. Bizler için önemli olan net tarihlerdir. Çünkü her üniversite kendi kararını vermektedir. Bu zamana kadar sizlerle yaklaşık üniversitelerin açılış tarihleriyle ilgili 5 video paylaştım. Bu videoları da açıklamalara, kartlara bırakacağım. İzlemeyen arkadaşlarımız varsa ilgili videoları izleyerek de bilgi sahibi olabilirler. Süreç içerisinde bilgilendirmelerimiz devam edecektir. Abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü bu süreçte sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Bizler elimizden geldiğince eğitim alanında sizlerin yanında olmaya, sizleri bilgilendirmeye ve sormuş olduğunuz soruları yanıtlamaya devam edeceğiz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.